Kimyamız Bozulmasın ders kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle redoks tepkimesinden sonraki konumuz olan aktiflik konusunu işleyeceğiz. Çok önemli bir konu. Hemen hemen her yıl üniversite sınavında soru gelen bir alan diyebiliriz arkadaşlar. Konumuza giriş yapalım. Aktiflik, aktiflik bir elementin bileşik oluşturma ya da iyon haline gelme eğilimine biz aktiflik diyoruz. Metallerde elektron verebilme eğilimine yine aktiflik diyoruz. Metallerde aktiflik periyodik tabloda sağdan sola ve yukarıdan aşağıya doğru artar. Yani metalik özelliğin arttığı kısma doğru artar. dokuzuncu sınıf periyodik tabloda, on birinci sınıfta yine periyodik özellikleri işliyoruz. Metalik özellik periyodik tabloda sağdan sola ve yukarıdan aşağıya doğru artıyordu hatırlarsak. Evet, metallerde elektron veren, yani elektron verme isteği fazla olan, yükseltgenen, yükseltgenen, bileşik oluşturan, aşınan yani katı halden suya geçen, yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal aktiftir. Yani bunların hepsi aktif olan metaldir. Elektron veren aktif, elektron alan pasif metal diye yorumlayabiliriz. Bir örnekle bunları hemen pekiştirmeye çalışalım. Burada magnezyum katısı ve bakır klorür ile tepkimeye girmiş. Magnezyum klorür oluşurken bakır açığa çıkmış, katısı açığa çıkmış. Hemen burada bakalım. Magnezyumun yükseltgenme basamağı katı halde bileşik yapmamış halde sıfır iken burada artı iki. iki A grubu elementi olduğu için artı iki yükseltgenme basamağına sahip olmuş. Burada yükseltgenmiş değil mi? Yükseltgenen ne diyorduk? Aktif diyorduk. Aynı zamanda elektron vermiş mi? Evet, elektron vermiş. Elektron verdiğine göre elektron veren e, aktiftir demiştik. Bileşik oluşturmuştur değil mi? Şuradaki bileşik oluşturan da yine aktif demiştik. Şuradaki bakırın yerine geçerek kendisi bileşik oluşturmuş. Dolayısıyla yine aktif olan magnezyum metali yükseltgenen maddedir. Yükseltgenen olan maddeler neydi? Aktif olan metallerdi. Burada sıfırdan artı ikiye gelip yükseltgenmiş. Katı halden çözünerek sıvı hale geçmiştir. Yani aşınmıştır. Aşınan maddeler aktif demiştik değil mi? Katı, magnezyum katısı iken burada ne çözeltiye geçmiş değil mi? Çözeltiye geçtiğine göre o zaman katı miktarı kaybolmuştur ortadan. Magnezyum katısı daha doğrusu kaybolmuştur. Suya, sıvıya geçmiştir, aşınmıştır yani. O zaman yine aktif olan magnezyumdur. Pasif metali bileşikten açığa çıkardığı için de e, aktiftir diyebiliriz. Burada bakır pasif olan metal, bunun yerine kendisi geçiyor. Kendisi daha aktif olduğu için e, yerine geçerek ne yapıyor? Bileşik oluşturuyor. Bunların hepsine bakarak magnezyum bakırdan daha aktif bir metal diyebiliriz. Evet, bazı metallerin aktiflik sırasını şöyle sıralayabiliriz. Hidrojene göre biz aslında bir sıralama yapıyoruz. Hidrojenin aktifliği en ortada, yani yükseltgenme potansiyeli sıfır olan element hidrojen. Yükseltgenme potansiyeli pozitif olanlar aktif metaller, yani hidrojenden büyük olanlar aktif metaller. Yükseltgenme potansiyeli hidrojenden biraz düşük olanlar, yani yarı soy metaller hangileri? Bakır, gümüş ve cıva ise yarı soy metaller. Bunlardan daha düşük olan, aktifliği en az olan e, elementler ise platin ve altın. Biz bunlara ne diyoruz? Tam soy metaller olarak adlandırıyoruz. Evet. Not: birden çok metal verildiğinde yükseltgenme potansiyeli büyük olan en aktif metaldir. Bununla ilgili sorular kesinlikle gelecektir. Aktif olan metali belirlerken yükseltgenme potansiyeli, dikkat edelim, bize indirgenme potansiyellerini verir. Biz burada yanılırız. Yükseltgenme yarı tepkimesine ve yükseltgenme potansiyeline bakacağız. Burası kritik öneme haiz. Evet. İkinci notumuz, aktif olan metal pasif olan e, metalin bileşiğindeki yerine geçer. Bunu zaten az önceki örneğimizde de görmüştük. Bir örneğimize bakalım. Çinko metalinden yapılan çubuk e, bakır sülfat çözeltisine batırıldığında zamanla çinko çubuğunun aşındığı gözleniyormuş. Evet, çinko çubuğu ne yapıyor? Aşınarak çözeltiye geçiyor. O zaman çözeltide zaten benim hangi e, bileşiğim var? Bakır sülfat e, bileşiği vardı değil mi? O zaman şöyle bir tepkimeye yazabiliriz. Çinko katı haldeydi. Bakır sülfat ise e, çözelti içerisindeydi. Burada demek ki çinko bakırın yerine geçiyor. Evet, bakırın yerine geçti çinko ve dikkat edelim, sıfırdan yükseltgenme basamağı artı ikiye geldi, yani yükseltgendi. Burada ise ne yaptı? Bakır e, metalik hale geldi. Bakır ise indirgendi. Buna bakarak neler söyleyebiliriz? Çinko atomları iki elektron vererek yükseltgenirken elektronları alan bakır artı iki iyonları indirgenmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Elektron veren e, çinko metali bakır metalinden daha aktiftir. Zaten hem yerine geçiyor değil mi? Onu görüyoruz. Hem de elektron vererek yükseltgeniyor. Bunlar da çinkonun daha aktif olduğuna zaten alametler. Yukarıdaki tepkime kendiliğinden gerçekleşmiştir. Bulunduğu şartlarda kendiliğinden gerçekleşen tepkimelere istemli tepkime diyoruz. Bizim dışarıdan herhangi bir etki yapmadan kendi kendine gerçekleşiyorsa istemli tepkime olarak adlandırıyoruz.
Evet, bu işlemin tersi olsaydı, yani ben bakır çubuğu çinko sülfat çözeltisine batırsaydım herhangi bir değişiklik göstermezdi. Neden? Burada bakır pasif olan metal. Pasif olduğu için çözeltideki çinko yerine geçemez. Çinko daha aktifti. Evet, yazdığımız zaten tepkimeyi tepkime vermeyecektir. Herhangi bir işlem e, olmayacaktır. Bu şekilde kendiliğinden gerçekleşmeyen tepkimelere istemsiz tepkime diyoruz. Biz bu tepkimeyi gerçekleştirebilmek için daha sonra anlatacağız arkadaşlar elektrolizde. Enerji vererek ancak bu tepkimeyi kendimiz dışarıdan, yani bir etkiyle gerçekleştirebiliriz. Örnek, aşağıdaki tepkimeler kendiliğinden gerçekleşmektedir. Yani istemli olarak gerçekleşmektedir. Buna göre X, Y, Z ve M metallerinin aktifliklerini sıralayınız diye bize sormuş. Şimdi burada yükseltgenen madde hangisi? X değil mi? O zaman X neyden daha aktif diyebilirim? Y'den bir kez daha aktif diyebilirim. Geldim burada Y ve Z'den. Y ne olmuş? E, katı halden aşınarak ve yükseltgenerek Y artı iyonları haline dönmüş. O zaman Y de Z'den daha aktif olması gerekir. Geldim bir sonraki soruya. M katısı ile X iyonu tepkimeye girdiğinde yine bunlar yer değiştirmiş. M yükseltgenmiş ve X katı hale dönmüş indirgenerek. O zaman burada M de neyden büyük? X'ten daha büyük olacaktır. Evet. Şimdi en düşük, e, aktifliği en düşük olan burada Z değil mi? Hepsinden daha düşük. Daha doğrusu hiç yüksel, e, yüksek olarak hiçbirinde görünmüyor. Hepsinden daha düşük e, Z metali. Bundan sonra bakıyorum Y Z'den daha yüksekti aktifliği. O zaman buna Y yazdım daha büyük olarak. Y'den de X daha büyüktü aktifliği. Bunu yazdım. En büyük de aktiflik olarak M, çünkü X'ten de daha büyük M metali var aktiflik olarak. Bu şekilde aktifliklerini sıralayabiliriz sevgili gençler. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Bize dört tane tepkime vermiş. Metallerin elektron verme istekleri arasındaki ilişkileri vermiş. Elektron verme isteği neydi arkadaşlar? Aktiflikti değil mi? Aktiflik. Elektron verme isteği fazla olan daha aktifti. Yani en aktif X metali. O zaman X her zaman her tepkimede yükseltgenmesi lazım. O zaman bakalım X'in Bulunduğu tepkimelere. X ve Y tepkimesi var burada. Ne yapmış? X yükseltgenmiş. E zaten aktif olduğu için e, yükseltgenmesi gerekirdi. O zaman bu tepkime zaten istemli olarak gerçekleşecektir. İstemli bir tepkimedir. Zaten bana hangi tepkimeler istemlidir diye soruyor. Bundan sonra neye bakalım? Z'ye bakalım. Z, X haricinde hangisiyle tepkimeye girerse girsin yükseltgenmesi lazım. X ile tepkimeye girdiğinde yükseltgenemez. Çünkü X daha e, aktifliği daha yüksekti. X'in aktifliği daha yüksek olduğuna göre burada X'in yükseltgenmesi lazımken e, Y, e, Z yükseltgenmiş. O zaman bu tepkime istemli olarak gerçekleşmeyecektir. Z'nin girdiği diğer tepkimeye bakalım. Z, T ile tepkimeye girmiş. T'den daha aktif bir metal Z ama ne yapmış burada? İndirgenmiş. Aktif olduğu için yükseltgenmesi lazımdı. O zaman bu da istemli olarak gerçekleşmeyen bir tepkime diyebilirim. Son tepkimem ne kaldı? Y ile T kaldı. Y ve T'ye bakalım. Y daha aktif bir metal. O zaman yükseltgenmesi lazım. Değil mi? Burada da zaten yükseltgenmiş. O zaman istemli olarak gerçekleşen bir tepkimedir. Burada istemli olarak gerçekleşen hangileriymiş? bir ve üç tepkimesi istemli olarak gerçekleşmiştir diyebilirim. Sıradaki örneğimle devam ediyorum. Burada bize dört tane çözelti verilmiş ve dört tane de metal verilmiş. Elektron verme istekleri arasındaki ilişki X, Y, Z şeklindedir diyor. Elektron verme isteği dediğimiz zaman neydi? Elektron verme isteği metallerde aktiflikti. Metallerde aktiflik. O zaman burada en aktif metalim X, sonra Y, sonra Z diye hemen yorum yapabilirim. Hemen sorumun devamını okuyalım. Buna göre hangi metal çubuklarda aşınma gerçekleşir diye sormuş. Burada X metali birinci kaba baktığımda X metali daha aktif, Y metali daha pasif. O zaman burada ne yapacak? X metali yükseltgenecek. Normalde yükseltgenme basamağı sıfır iken Y'deki Y ile indirgenme yükseltgenme tepkimesine girerek yükseltgenecek. Yani e, suya geçmesi lazım ve aşınması lazım. Birinci e, kabımda aşınma gerçekleşecektir dedim. İkinciye baktım. Z pasif bir metal, X daha aktif metal. Pasif metal olduğu için X yerine geçemez, yani yükseltgenemez. X zaten yükseltgenmek, daha çok yükseltgenmek isteyen, daha aktif olan X. Zaten o da yükseltgenmiş olduğu için burada herhangi bir tepkime ve aşınma gerçekleşmez. Geldim üçüncü kabıma. Üçüncü kapta çubuğum da Z çubuğu, çözeltim de Z çözeltisi. Bu ikisi aynı element olduğu için burada da yine herhangi bir olay gerçekleşmeyecektir dedim. Sonrakine baktım.
Y ve X var. Hemen Y ve X'e bakalım. Burada X daha aktifken Y daha pasif bir metal. Y pasif olduğu için burada X yerine geçemez. X daha aktif olduğu için zaten yükseltgenmiş durumda. O zaman hangi çubukta sadece aşınma olur? Birinci kaptaki X çubuğunda sadece aşınma olacaktır diyebilirim. Geldim bir sonraki örneğime. Evet, buradaki örnek biraz daha farklı. Elektron alma istekleri arasındaki ilişki verilmiş bu sefer bana. Elektron alma isteği nedir metallerde? Pasifliktir. O zaman aktifliği e, hesap edecek olursam aktifliği bulmak için ne yapmam lazım? Ben burayı tam ters çevirmem lazım. O zaman X en aktif, sonra hidrojen, sonra çinko değil Z. Z N'yi görünce, Z'yi görünce hemen çinko aklıma geliyor. Z, sonra da e, Y elementi aktif olacaktır. Yani bu ikisi daha pasif metal hidrojenden. Hatta hemen şu yorumu da yapabilirim. Hidrojenden bunlar daha pasif olduğuna göre bunlar yarı soy veya e, soy metaller diyebilirim. Geldim hemen kaplarımı incelemeye. Birinci kabı e, incelersem birinci kabım Y'den yapılmış ve X çözeltisi içerisinde saklanmak isteniyor. Burada Y daha pasif metal, hatta en pasif olan Y metali. Y metali en pasif olduğu için tepkimeye girme isteği en az olan metal. E, o zaman ne yapacaktır? Tepkimeye girmeyecektir ve olduğu gibi kalacaktır. Burada aşınma olmayacaktır ve burada saklanabilir, aşınma olmadığı için burada saklanır dedim. Geldim ikinci kabıma. Kabım X'ten yapılmış, çözeltide Z var. Hangisi daha aktif? Tabii ki en aktif X. Aktif olduğu için tepkimeye girmek isteyecek. Ne yapacak? Ee, sülfat e, anyonu ile tepkimeye girecek ve Z ile yer değiştirecek. Z katı hale dönerken X çözeltiye geçecektir. O zaman bu kap aşınacaktır. Bu kap aşınır dedim. Evet, bu kabım aşındı ve çözelti dolayısıyla çözelti de dolayısıyla saklanamayacaktır. Geldim bir sonraki e, kabıma. Bu kap Y kabı, yani aktifliği en düşük olan kap değil mi? Zaten hidrojenden de aktifliği en düşük olanlar neydi? Soy metaller ve yarı soy metallerdi. Bunlar e, asitlerle tepkimeye girmiyorlardı. Girmedikleri için zaten direktmen burada saklanabilir diyebilirim ve e, herhangi bir aşınma olmaz diyebilirim. Bunun dışında hidrojenden aktifliği daha düşük olduğu için de aynı şeyi söyleyebilirim. Burada kabım e, aşınmaz ve saklanabilir.
Son kabıma geldim. Burada ikisi de Y'den oluşuyor. Dolayısıyla ikisi de aynı olduğu için, aynı element olduğu için burada da herhangi bir olay gerçekleşmeyecek. Ben de burada yine e, bu çözeltimi saklayabilirim ve herhangi bir aşınma da söz konusu olmaz. Bu üç kapta birinci, üçüncü ve dördüncü kapta saklanabilir. İkinci kabım ise aşınacak durumda dedim. Evet, bir notla devam edelim. Eğer bir metal suyla tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarıyorsa bunlar çok aktif olan metallerdir. Yani bir A ve iki A grubu elementlerdir. Burada e, berilyum hariç dedik çünkü belir, berilyumun kovalent özelliği de vardır. O yüzden berilyum hariç hepsi ne yapıyor? E, suyla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Eğer bir metal suyla tepkime vermiyor, asitler ile tepkimesinde hidrojen gazı açığa çıkarıyor ise hidrojenden daha aktif. Yani en aktif metaller değil ama aktiflikleri bunların hidrojenden daha fazla diye yorum yapmam gerekli. Eğer bir metal sadece sülfürik asit ve nitrik asit ile tepkimeye giriyorsa bunlar girip ve kükürt e, dioksit, azot monoksit ya da azot dioksit gazı açığa çıkarıyorlarsa bunlar yarı soy metaller olacaktır. Yarı soy metaller sadece sülfürik asit ve nitrik asitle tepkimeye girerler. Bunlar da zaten bakır, gümüş ve civa elementleriydi hatırlarsak. Eğer bir metal hiçbir saf asitle tepkimeye girmiyorsa bunlara tam soy metal diyoruz. Platin ve altın zaten bunlardandı. Eğer bir metal kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyorsa, normalde metaller bazlarla tepkimeye girmezler çünkü metaller bazik özelliktedir. Ancak bazı metallerin kuvvetli bazlarla tepkimeye girer ve ben bu metallere amfoter metal derim. Amfoter metaller hidrojenden yine bunlarda daha aktiftirler. Ancak bazlarla da tepkimeye girerler. Bunlar hangileriydi? Çinko, alüminyum, kalay, berilyum, krom, kurşun ve germenyum elementleri, metalleri olacaktır. Evet, son örneğimle e, aktiflik konusunu bitireceğim. Bundan sonra piller konusuna başlayacağım. Bazı iyonların indirgenme yarı tepkimeleri aşağıda verilmiştir. Evet, dikkat edelim burada indirgenme yarı tepkimeleri. Zaten bunu söylemese bile ne yap ben buradan anlayabilirim. Nedir arkadaşlar? Katı halde X yükseltgenme basamağı sıfır artıdan sıfıra e, ne yapmış? İndirgenmiş. Zaten bu indirgenme değil mi? Aynı durum hidrojende de söz konusu ve Y elementinde de söz konusudur. Bunların hepsi indirgenme. O zaman ben bunların yükseltgenme potansiyellerini yazarsam yükseltgenme potansiyelleri artı sıfır nokta yetmiş altı yine bu e, sıfır yapacaktır.
Bu ise eksi sıfır seksen, Y elementi ise eksi sıfır seksen volt olacaktır yükseltgenme potansiyelim. Çünkü indirgenmeyi tam ters çevirdiğimde yükseltgenmeyi elde ediyorum. O zaman e, benim potansiyelimin de işareti değişecektir. Aktifliklerini ben hemen buna göre sıralayayım arkadaşlar. Çünkü yükseltgenme potansiyelleri aktifliği ifade ediyordu. Burada potansiyelim en yüksek olan X elementi, en yüksek, en aktif X dedik. Ondan sonra hidrojen var. Sonra da ne var? Y elementi aktifliği en düşük olan element. Yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş bana. Y metali, evet, X, X klorür çözeltisinde çözünür demiş. Y mi daha aktif, X mi daha aktif? Bakıyorum. Tabii ki X daha aktif. X daha aktifse Y metali tabii ki X'e hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla Y metali bu e, çözeltide çözünmez, katı halde kalacaktır diyebilirim. Bu yanlış. Geldim ikinci öncülüme. X metali hidrojen klorür çözeltisinde çözünerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Hidrojenden daha aktif olanlar hidrojen klorür çözeltisinde çözünerek tabii ki hidrojen gazı açığa çıkarırlar demiştik. O zaman bu doğrudur çünkü X daha aktif. Geldim bir sonrakine. Y metali hidrojen klorür çözeltisinde e, çözünür demiş. Y neydi? Hidrojenden daha pasif olan bir metal. Yani bu yarı soy metal olabilir, tam soy metal olabilir. Yarı soy metaller ve tam soy metaller hidrojen klorür asiti ile tepkimeye girmezlerdi. O zaman burada bu çözünmez. Dolayısıyla cevabım ne olacaktır? Yalnız iki doğru olacaktır. Bu soruyla beraber aktiflik konusunu bitirdim. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın gençler.